Merhaba sevgili çocuklar. Bana Masal Anlat kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere masalımı Nilgün ablayla birlikte anlatacağım.
Evet, çok keyifli.
Üstelik bugün anlattığımız masalın çok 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 büyük bir anlamı var çocuklar. Sen biliyor musun?
Ne anlamı var Serap abla?
Çocuklar, bugün masalımızı Güneş Bebek için anlatacağız. O Hatay'da yaşıyor ve birazcık hasta olmuş ve onun iyileşebilmesi için bizlerin desteğine ihtiyacı var. O yüzden eğer masalı severlerse çocuklardan ne istiyoruz? Bu masalı herkesle paylaşın, olur mu çocuklar? Evet, hazırsanız başlıyoruz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Pireler berber, develer tellal iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken.
Çok uzak diyarlarda bir köy varmış. Bu köyde köylüler mutlu mesut yaşarmış. Bu köylülerin tarlaları, kümesleri, hayvanları varmış.
Ve burada yaşayan bir çiftçi ve karısı varmış. O kadar çok seviyorlarmış ki hayvanlarını. Onlara her gün sevgiyle bakıyorlarmış ve onları sevgiyle besliyorlarmış. Bir gün çiftçiyle karısı kümese girmişler. Sonra bir de ne görsünler?
Ne görmüşler?
Onların tavuğu altın yumurtlamış.
Altın mı?
<laughs> Evet. Sonra çiftçinin karısı şaşırarak ne demiş?
Ne demiş?
Ne demiş?
Abo, bey, bey. Bu tavuk altın yumurtlamış ya.
Aman da aman demiş. Bak hanım, ben şimdi bu yumurtayı alayım. Çarşıya gideyim. Sonra bunu bir güzel bozdurayım. Akşama da şöyle güzel bir ziyafet çekelim. Ne dersin?
Çok iyi düşünmüşsün bey. Sen şimdi yumurtayı al, bozdur, erzaklarımızı al, gel.
Tamam demiş, çarşıya gitmiş, altın yumurtayı bozdurmuş. Sonra da akşama mükellef bir sofra yapmışlar. Hopur hopur, hopur hopur, hopur hopur her şeyi yemişler. Ertesi sabah gittiklerinde yine Tavuk altın yumurtlamış. Ertesi gün yine, ertesi gün yine. Bu böyle günlerce devam etmiş çocuklar. Sonra bir gün ne olmuş biliyor musunuz? Onlara bir haber gelmiş. Güneş adında bir tane bebeğin hasta olduğunu öğrenmişler. Buna istinaden demiş ki çiftçi karısına. Hanım, bizim tavuk her gün altın yumurtluyor. Ve malum Güneş bebek de hasta olmuş. Gel seninle bugün bu yumurtayı götürelim. Güneş bebek için bozduralım, ne dersin?
Bence çok iyi fikir bey, sen bu işi yap, biz de hayra girelim.
Tamam, anlaş.
Güneş bebeğimiz de mutlu olsun, sağlıklı olsun, daha iyi olsun.
Olsun, olsun demiş. Almış yumurtayı gitmiş, kuyumcuya gelmiş. Olanı biteni kuyumcuya anlatmış ve Güneş bebekten bahsetmiş. Buna istinaden kuyumcu da demiş ki, o demiş, çiftçi efendi, e bu köyde herkesin tavuğu altın yumurtlamaya başladı ya. E bunda da vardır bir hayır. Gel istersen biz bütün köylüye gidelim. Herkes bugün yumurtasını Güneş bebeğe gönderiversin. Ha, doğru söylüyorsun demiş o da. Sonra kalkmışlar, bir güzel köylünün karşısına geçmişler ve kuyumcu herkese seslenmiş.
Eş, dost, tüm köylü bir dinleyiverin bakalım. Bizim yumurtalar altın olmaya başladı. Tavuklarımız bereketli altın yumurtalar vermeye başladı. Şimdi Güneş bebeğin haberi geldi. Onun yardıma ihtiyacı varmış. Biz her gün nasıl olsa bize altın yumurta geldiğine göre altın yumurtalarımızdan birer ikişer tane Güneş bebeği gönderirsek onun da sağlığı yerine geliverecekmiş. O yüzden de gelin hep birlikte bu işe bir el atalım, altın yumurtalarımızdan verelim Güneş bebeğe. Bizim de güneşimiz doğsun.
Bunun üzerine köylü çok mutlu olmuş. Ne güzel düşünmüşsünüz ya siz. Vallahi da verelim güneş bebeğimizi güzele güzel. Güneş bebeğimizin yüzü gülüversin. Aman çok güzel düşünmüşsünüz demişler ve o gün herkes altın yumurtasını Güneş bebeğe göndermiş. Bu arada altın yumurtalarını o gün göndermişler ya, normalde tavuklar her gün bir tane yumurtluyormuş. Ama o günden sonra herkesin tavuğu üçer üçer yumurtlamaya başlamış. Evet, mucize gibi. Bir tane altın yumurtluyorken artık üç tane altın yumurtlamaya başlamış. Bütün tavuklar, köydeki bütün tavuklar. Sonra çok güzel bir haber gelmiş.
Güneş Bebeğin iyileştiği haberini öğrenmişler. Çünkü köylülerin desteği sayesinde Güneş Bebek sağlığına kavuşmuş. Gördüğünüz gibi çocuklar, sonunda paylaşmak çok güzel bir şeydir. Sonra köylüler ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış Serap abla?
Sevinçten herkes kol kola girip şarkı söylemeye başlamışlar. Bütün dünya buna inansa, bir yere inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakalın.
<laughs>